Cumhuriyeti kuranlar hataları var mı? Bana sormuşlardır defalarca yani. Büyük Atatürk'ün hatası. Ya büyük diyorsunuz. Hatası yoksa büyük olur mu? He? Hatası olmayan bir adam ya hiçbir şey yapmamıştır veya büyük falan değildir. Öyle bir vehim içindedir. Tarihe bir şey bırakamaz. Hata yapacak tabii. Ne? Bir tanesini burada şimdi söyleyeyim. Diyaneti kurması. Cumhuriyetin en büyük hatalarından biridir. Bugün bakın İslam'ın da Cumhuriyet'in de sıkıntı sebeplerinden biridir. Türkiye'nin ekonomisinde sıkıntı sebeplerinden biridir. 12 bakanlığın bütçesini aşan bir bütçe 5,5 katrilyon.
Biliyorum hocam.
Ben soruyorum sana, hangi İslam, hangi hukuk bu paranın birileri namaz kılsın diye bunun için harcanıyor? Başka bir şey yok. O gayri resmi vakıf bilmem oralardan toplananları geçiyorum. Devletin bütçesinden çıkan 5,5 katrilyon bu sene. Nedir bunun gerekçesi? Ve İslam fıkhı parayla tutulmuş adamların kıldırdığı namazları geçersiz sayıyor. İbadet tevkifidir, peygamberin sünnetine uyarak yapacaksın. Peygamberin sünnetinde paralı namaz kıldıran adam var mı? Maaşlı imam var mı? Ya var mı soruyorum. İçtihat yaptık diyemezsin. İbadette içtihat olmaz.